Hayat bazen bir bilmece gibi davranır. Anlam veremezsin. Hiç beklemediğin anda bir insan girer hayatına ve kalbinin en derin yerine dokunur. Sanki yıllardır tanıyormuşsun gibi. Sanki ruhunun eksik kalan parçası gibi. Ama sonra her şey parçalanır. Ne kadar çabalarsan çabala, bir şeyler hep eksik kalır. Zaman yanlıştır. Koşullar ters. Yollar ayrıdır. Ve geriye sadece yanan bir soru kalır. Neden? Neden böyle biri? Neden bu kadar güçlü bir bağ? Ve neden bu kadar imkansız? Eğer cevabı sadece aklında ararsan bulamazsın. Çünkü bu aklınla değil, ruhunla sorulmuş bir sorudur ve cevabı da ruhunun derinliklerinde gizlidir. İşte bu video tam da o cevabı arıyor. Ama yüzeyde değil, daha derinlerde, Carl Jung'un psikolojisinde, gölge arketipinde, kolektif bilinç dışının labirentlerinde. Çünkü belki de evren o kişiyi seni büyütmek için karşına çıkardı. Peki ya evren gerçekten plan yapıyorsa? Yaşadığın tesadüfler, tekrar eden döngüler, hayatına giren bazı insanlar, hepsi rastlantı mı? Yoksa görünmeyen bir bilinç mi seni yönlendiriyor? Carl Jung şöyle der: sen aramadığın halde karşına çıkan kişi, senin bilinç dışının bir tezahürüdür. Belki de o kişi, senin iç dünyanın bir yansımasıydı. Onu tanımak, aslında kendini tanımaktı. Ama bu tanıma her zaman huzur getirmez. Bazen en çok yaralayan, en çok zorlayan, içimizde en çok iz bırakan kişidir. Çünkü ruh önce acıyla öğrenir. İnsan konforla değil, çatışmayla büyür. Ve evren ya da bilinç dışın ya da kader, adı her neyse, bizi dönüştürmek için bazı ruhları gönderir. Ama bu ruhlar genellikle olmayacak kişilerdir. Çünkü sahip olamayacağını bilmek, içindeki derin arzuları ve bastırdığın korkuları ortaya çıkarır. İşte gerçek dönüşüm de tam burada başlar. O kişi gelir, seni sarsar, seni dönüştürür ama sonra gider. Sen onunla bir ömür isterken, o sadece birkaç sayfalık bir karakterdir. Çünkü sen o hikayenin kahramanısın, başrol sensin ve hikaye seninle devam eder. Peki evren neden birlikte olamayacağın birini karşına çıkarır? Cevap net, kendine dön diye. Çünkü o kişi sayesinde kim olduğunu, neye ihtiyacın olduğunu ve hangi yanlarını iyileştirmen gerektiğini fark edersin. Bu insanlar birer ayna gibidir. Sana seni gösterirler. Ama bu aynalar genellikle gölgelerle doludur. Carl Jung'un dediği gibi, gölge, bastırdığın, yüzleşmek istemediğin yanındır. Ve bir başkasında kendi gölgeni gördüğünde ona bağlanırsın. Ama bu bağ genellikle sağlıksızdır. Çünkü Bağlandığın şey onun içindeki eksiklik değil, senin içindeki boşluktur. Ve evren fısıldar, bu kişi seni tamamlamaya gelmedi, sana seni göstermek için geldi. Ve fark edersin, onunla yaşadığın her an senin başka bir halini ortaya çıkarıyor. Öfkeni, sabrını, arzularını, kırgınlıklarını, belki de bu yüzden en çok aşık olduğun kişiyle en çok kavga edersin. Çünkü o kişi içindeki en derin çatışmaları açığa çıkarır. Ama bu çatışma bir ayrılık değil, kendinle birleşmenin başlangıcıdır. Çoğumuz bu süreci reddederiz. Sorarız, madem onunla olamayacaktım, neden hayatıma girdi? Ama belki de doğru soru şudur. Bu deneyim bana ne öğretti? Hangi duygularımı fark ettim? Hangi yaralarımı gördüm? Çünkü cevap dışarıda değil, içeride. Ve bazen evren bizi içeriye davet etmek için bizi en derinden sarsar. Belki de o kişiyle hiç aynı hayatı paylaşmayacaktın. Ama onunla karşılaşmasaydın kendini asla tanıyamayacaktın. Birkaç hafta, birkaç bakış, birkaç kelime ve bir ömür değişti. Çünkü bazı insanlar yanımızda kalmak için değil, bizi dönüştürmek için gelirler ve sonra giderler. Carl Jung der ki, karşına çıkan her insan senin bilinçaltından bir parçayı temsil eder. Ona nasıl tepki verdiğin aslında kendine nasıl davrandığını gösterir. O yüzden hayatına girip sonra giden insanlara kızmadan önce şunu hatırla. Belki de onlar ruhunun öğretmenleriydi ve sen onların gidişiyle yeniden doğdun. Peki ya şimdi? Tüm bu farkındalıkla birlikte yaşadığın ilişkilerin sana neyi öğrettiğini nasıl anlayabilirsin? İşte bu videoda tam da bunu keşfedeceğiz. Evrenin neden bazı kişileri karşımıza çıkardığını, neden onlarla değil de onlarsız büyüdüğümüzü ve aslında bu süreçte kim olduğumuzu nasıl bulduğumuzu konuşacağız. Hazırsan derin bir nefes al. Çünkü birazdan duyacakların sadece bir video değil, belki de ruhuna açılan bir kapı olacak. Bölüm 1. Bazı insanlar hayatına fırtına gibi girer. Bazen hayatımıza bir insan girer. Adını duyduğunda kalbinin nasıl çarptığını unutamazsın. Gözlerine baktığında zaman durur. İlk konuşmanız, ilk mesajınız, ilk kahkahanız. Hepsi birer film sahnesi gibi aklında kazılı kalır. Ama sonra bir şey olur. Sanki her şey yolundayken görünmeyen bir el devreye girer ve o insan senden kopar. Birlikte olamazsınız. Olmamalısınız. Ama unutamazsınız da. Peki neden? Neden evren seninle asla bir gelecek kuramayacağın birini karşına çıkarır? Bu bir tesadüf mü? Yoksa daha büyük bir amacın ilk perdesi mi? Bugün seninle birlikte Carl Jung'un psikolojisiyle bu sorunun cevabını arayacağız. Ve belki de bu videonun sonunda kendine sormaktan bıkmadığın o soruya içten bir yanıt vereceksin. O kişi neden hayatıma girdi? Hazırsan başlıyoruz. Bölüm 2. Carl Jung kimdir? Ruhun derinliklerine yolculuk.
Carl Gustav Jung, psikanalizin derinliklerini aydınlatan Freud'un öğrencisi ama kendi yolunu çizen bir dahi. Onun dünyasında sadece bilinç yoktu. Bilinç dışı, gölge, anima animus, arketipler ve kolektif bilinç dışı vardı. Jung'a göre insan sadece aklından ibaret değildir. Bir insanın içinde bastırdığı arzuları, travmaları, çocukluğu ve hatta atalarının izleri vardır. Ve bir kişiyle karşılaştığında o kişi sende bu izleri tetikliyorsa bu sıradan bir karşılaşma değil, eş zamanlılıktır. Peki ya birlikte olamayacağın biri aslında içindeki gölgenin bir yansımasıysa? Bu sadece bir aşk hikayesi değil. Bu, ruhunun büyüme hikayesi olabilir. Bölüm 3. Neden bize uymayan insanlara çekiliriz? Hiç düşündün mü? Hayatına giren bazı insanlar neden seni derinden etkiliyor? Neden bazıları bir selamla geçip giderken, bazıları yüreğinde fırtınalar koparıyor? Cevap yüzeyde değil. Bu, ruhunun derinliklerinde gizli. Carl Jung bunu şöyle açıklar. İnsan, kendini tanımak için ötekine ihtiyaç duyar. Kendini tanımanın yolu, ötekinin sende neleri tetiklediğini fark etmekten geçer. Birine deli gibi aşık olursun. Ama o kişi sana iyi gelmez. Kavga edersin, kırılırsın, yorulursun. Yine de bırakamazsın. Çünkü onunla olmak sanki kendinle yüzleşmek gibidir. Senin bastırdığın ne varsa, onun davranışlarında kendini gösterir. O kişi aslında bir aynadır. Senin eksik parçanı tamamlamaya gelmiştir. Ya da senin artık değiştirmen gereken taraflarını sana göstermek için hayatına girmiştir. Bölüm 4. Gölge arketipi, bastırdığın her şey aşk olur. Jung'un en önemli kavramlarından biri, gölge. Peki nedir bu gölge? Gölge, senin bastırdığın, reddettiğin, görmek istemediğin tarafındır. Sinirli halin, kıskançlığın, güvensizliğin, zayıf yanların ya da çok güçlü olup bir türlü ortaya çıkaramadığın yönlerin. Ve bazen bu bastırdığın gölge başka bir insanda ortaya çıkar. O kişinin davranışları seni delirtir gibi olur. Ama işin tuhafı şu, bir yandan da ona çekilirsin. Çünkü bilinçaltın o kişiyi kendi gölgeni tanımak için seçmiştir. O kişiyi seversin çünkü aslında kendini tanımak istiyorsundur. Onu bırakamazsın çünkü hala kendi içindeki karanlığa bakmaya cesaret edememişsindir. Ve işte burada devreye evren girer, sana aynan olacak kişiyi yollar. Acıtacak, tetikleyecek, zorlayacak ama aslında seni sana yaklaştıracaktır. Gen, Bölüm 5. Karmik döngüler. Neden aynı insanları seçiyoruz? Fark ettin mi? Farklı isimler, farklı yüzler. Ama aynı kalp yarası, aynı tür davranış, aynı terk edilme duygusu, aynı değersizlik hissi.
Bu bir tesadüf mü? Hayır. Bu bir karmik döngü. Carl Jung, psikanaliziyle Doğu felsefesini birleştirirken şu kavrama çok önem vermiştir. Hayatında tekrarlayan şeyler, senin çözmen gereken şeylerdir. Her benzer kişi sana eksik kalan yönünü öğretmeye gelir. Her kırılma seni uyandırmak içindir. Sen öğrenene kadar evren aynı dersi farklı kişilerle tekrar tekrar verir. Bölüm 6. Eş zamanlılık, evrenin tesadüf gibi görünen mesajları. Hiç şöyle bir şey yaşadın mı? Tam onu düşünürken bir mesaj gelir. Bir rüya görürsün, sabah bir işaretle uyanırsın. Bir şarkı, bir kelime, bir an, her şey sana onu hatırlatır. Bu sadece bilinçaltının bir oyunu mudur? Jung'a göre hayır. Bu eş zamanlılıktır. İki olay görünürde bağlantısızdır ama anlam olarak birbirine derinden bağlıdır. Yani onunla karşılaştığın an sadece bir an değildir. Evrenin seninle konuştuğu andır. Eğer şimdiye kadar yaşadığın tüm karşılaşmaları bir tesadüf sanıyorsan, yanılıyorsun. Evren rastgele çalışmaz. Özellikle de kalbinle ilgili konularda. Bölüm 7. Birlikte olamayacağın ama unutamadığın kişi. Bazen o kadar çok seversin ki, o kişiyle bir ömür geçirmek istersin. Ama kader başka bir şey yazar. Yollar ayrılır. Göz göze bakamazsınız artık. Mesajlar kesilir, sessizlik büyür. Ama kalbindeki yankı hiç bitmez. Çünkü o kişi senin ruhuna dokundu ve ruhsal temaslar fiziksel yakınlıktan çok daha derindir. Carl Jung'un bakış açısıyla o kişiyle yollarının kesişmesi ruhunun evrimsel planında vardı. Ama onunla birlikte olmak değil, birlikte büyümek hedeflenmişti. O sana bir şey öğretti. Belki sabretmeyi, belki değer vermeyi, belki de kendini bırakmayı. Ama sonunda anladın, bu bir kavuşma hikayesi değil. Bu bir uyanış hikayesi. Bölüm 8. Acının evrimsel gücü. Neden acıtıyor? Kalp kırıklığı sadece bir duygu değil. Bütün vücudunu sarsan bir depremdir. Yemezsin, içmezsin, uyuyamazsın. Bir boşluk, bir eksiklik, bir hiçlik hissi sarar seni. Ama Jung der ki, acı, ruhun büyüdüğünün işaretidir. Sen bu acıyı yaşarken aslında içindeki eski sen ölüyor ve yepyeni bir sen doğmak üzere hazırlanıyor. Bu yüzden acıyor. Çünkü değişiyorsun, çünkü kabuğunu kırıyorsun. Unutma, bir kelebek bile kozadan çıkarken parçalanır. Ve sen şu an parçalanıyor gibi hissediyorsan, belki de uçmaya çok yaklaştın. Bölüm 9. Kendini tanımak, gölgeyle yüzleşmek. Artık onu unutamayacağını fark ettin. Ama belki de onu unutman gerekmiyor. Onu bir aşk olarak değil, bir ayna olarak görmeye başlaman gerekiyor. Çünkü seninle birlikte olamayan o kişi sana kendini göstermek için geldi. Senin korkularını, bağımlılıklarını, egonu, hassasiyetlerini ve aynı zamanda gücünü, sabrını, öz değerini gölgenle yüzleşmeden gerçek benliğine ulaşamazsın. Jung bunu net söyler, kendi karanlığınla yüzleşmemiş bir insan, başkasının karanlığını göremez. Yani, kendi içindeki karanlığı kabul etmediğin sürece hep başkalarını suçlarsın. Hep o gitti dersin. Ama aslında o gitmesi gerektiği için gitti. Sen uyan diye. Bölüm 10. Evrenin sessiz öğretisi. Evren çok konuşmaz ama çok iyi anlatır. Sana birini yollar. Tam kalbine dokunacak birini. İçinde ne saklıyorsan o kişide onu görürsün. Ve bazen o kişi sana gerçek sevgiyi öğretmek için değil, kendini sevmenin ne kadar önemli olduğunu göstermek için gelir. Hayatına giren herkes ya bir hediye ya da bir derstir. Ama birlikte olamadığın o kişi ikisini birden olabilir. Seni en çok sevdiğin yerden yakalar ve en çok korktuğun yerden sarsar. Ama sonunda sana seni geri verir. Bölüm 11. Ne zaman geçer? Geceler geçer. Gözyaşların diner, onu stalklamazsın artık. İsmini duyduğunda kalbin çarpmaz. Ama yine de tamamen geçmez. Çünkü o artık senin bir parçan olmuştur. Geçmez ama dönüşür. Ona olan ihtiyacın azalır, kendine olan sevgin artar. Ona dönmek istemezsin ama ona kızgın da olmazsın. Sadece teşekkür ederim dersin, gelip beni uyandırdığın için. Bölüm 12. Artık yeni biri gelecek. Sen o ilişkide kendini tanıdın. Eksiklerini, fazlalarını gördün. Şimdi yeni bir sen var ve evren yeni seni yeni biriyle ödüllendirecek. Ama bu kişi öncekilerden çok farklı olacak. Abone ol, unutma. Bu yolculukta yalnız değilsin.